Son günlerde Kılıçdaroğlu kendi aklınca sık sık bize meydan okuyor. Karşıma çık diye yeri göğü inletiyor. Halbuki biz sandıkta Kılıçdaroğlu'nun karşısına çok çıktık. Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on yılı Mayıs ayında C H P'ye genel başkan oldu. Aynı yıl anayasa değişikliği halk oylaması yapıldı. Kılıçdaroğlu hayır kampanyası yürüttü. Biz evet dedik. Milletimiz yüzde elli sekizde yanımızda yer alarak daha ilk imtihanında Kılıçdaroğlu'nu sandığa gömdü. Ardından iki bin on bir yılında milletvekili genel seçimi yapıldı. Biz yüzde elli ile birinci parti olduk. Milletimiz yüzde yirmi altı ile Kılıçdaroğlu'nu yine sandığa gömdü. Sonra iki bin on dört yılında mahalli seçimler yapıldı. Biz yüzde otuz dokuzla yine birinci parti olduk. Kılıçdaroğlu yüzde yirmi altı ile bir kez daha sandığa gömüldü. Yine aynı sene içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Kendisi yüreği yetip karşımıza çıkamadığı için ithal bir adayı karşımıza dikti. Milletimiz bizi yüzde elli iki ile bu makama layık görürken Kılıçdaroğlu tekrar hezimete uğradı. Türkiye iki bin on beş yılında iki milletvekili seçimi yaşadı. Haziran ayındaki seçimde AK Parti yüzde kırk bir ile birinci parti olurken Kılıçdaroğlu'nun C H P'si yüzde yirmi beşte kaldı. Kasım iki bin on beş tekrar seçiminde bu defa AK Parti yüzde elliye yükseldi. Kılıçdaroğlu yine yüzde yirmi beş oyla sandığa gömüldü. Yeni yönetim sistemine geçmek için milletimizin huzuruna çıktığımız iki bin on yedi halk oylamasında bizim evetimiz yüzde elli ikiyi bulan oy oranına ulaşarak Kılıçdaroğlu'nun başını çektiği hayırları geçti. Bu sisteme göre yapılan iki bin on sekiz seçiminde Cumhurbaşkanlığında biz yüzde elli üçe yaklaşan bir oy oranıyla milletimizden onay aldık. Kılıçdaroğlu yine kendisi yüreği yetip karşımıza çıkamadığı için ortaya sürdüğü adayla ancak yüzde otuza çıkabildi. Aynı gün yapılan milletvekilliği seçiminde AK Parti yüzde kırk üç oy alırken Kılıçdaroğlu partisinin oylarını sağ sola peşkeş çektiği için yüzde yirmi üçte kaldı. Tabii bu seçimde Cumhur İttifakı'nın oy oranı da yüzde elli dördü aştı.
iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerinde AK Parti yüzde kırk beşe, Cumhur İttifakı yüzde elliye yaklaşırken C H P ise H D P başta olmak üzere diğer partilerden aldığı tüm desteğe rağmen yüzde otuzu ancak bulabildi. Velhasıl biz Cum- Kılıçdaroğlu ile doğrudan veya dolaylı olarak milletin huzurunda on defa karşı karşıya geldik. Onunda da kendisini sandığa gömdük. Bay Kemal, senin kıratın buna yetmez. Senin daha çok çalışman lazım. Ve biz sana oturduğun koltukta meşruiyet sağlamayız. Bizim işimiz var. Bizim işimiz milletle. Biz milletimizle beraber yola devam ediyoruz. Bizim öyle yuvarlak masalarda filan da işimiz yok. Ve o yuvarlak masalarda neler görüşüyorsunuz, neler konuşuyorsunuz hepsi ortada. Ve paylaşın bakalım nereye kadar paylaşacaksınız. O masadan bir şey çıkmaz. Unutkanlığınıza geldi galiba. H D P'yi niye almadınız ya? Onu da yanınıza alın. Bak arkadaşlarımız güzel söylüyor. Herhalde masanın altında mı kaldı? Ne oldu? Herhalde şimdi de bir ziyarete gidersin. Ve ziyarete git ki unutulduklarını anlamasınlar. Ama bizim böyle bir derdimiz yok. Bizim AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi birlikte biz bu yola devam ediyoruz. Bunlar her seçim hezimetinden sonra gereğini yapacağını, yani C H P Genel Başkanlığı koltuğunu ve siyaseti bırakıp gideceğini taahhüt etmişse de tüm sözleri gibi bu da yalan çıktı.
Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına getirilmesi hangi projenin ürünüydü bilmiyoruz. Ama uğradığı onca seçim hezimetine rağmen orada tutulması henüz kendisine verilen misyonu tamamlamadığının işaretidir. İnşallah iki bin yirmi üçte milletimiz bu zatı da temsilcisi olduğu projeyi de siyaset arşivinin tozlu raflarına kaldıracaktır. Değerli kardeşlerim, milletimizin çelikten iradesini terörle, vesayetle, darbeyle, tehditle kıramayanlar son çare olarak ekonomi kozunu sahaya sürmüştür. Biz oynanan oyunun farkındayız. Bu oyunun unsurlarından biri de ülkemizi yaşanmaz bir yer gibi göstererek gençlerimiz başta olmak üzere insanlarımızın moralini bozmaktır. Halbuki sıkıntılarımız var ama hamdolsun elimizdeki imkanlarımız, sahip olduğumuz avantajlar çok daha fazla, çok daha kıymetli. Allah'a şükür Türkiye vatandaşları can ve mal güvenliği endişesi taşımayan, huzur özlemi ve gelecek kaygısıyla yanıp tutuşmayan bir ülkedir. Allah'a şükür Türkiye artık otuz milyona dayanan istihdamıyla insanların çalışacak iş sıkıntısı çekmediği, günü kurtarma tasasıyla kıvranmadığı bir ülkedir. Allah'a şükür Türkiye gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin kendi içlerine kapandığı bir dönemde krizi fırsata dönüştürerek sürekli hedef büyüten, vites yükselten bir ülkedir. Allah'a şükür Türkiye sınırları içindeki hiç kimseyi aç, açıkta sahipsiz bırakmayacak sosyal destek, sağlık, eğitim sistemiyle kimsesizlerin kimsesi olmayı ilk önceliği olarak belirlemiş bir ülkedir. Türkiye bugünkü konumuna öyle kolay da ulaşmamıştır. Osmanlı'dan devralınan mirasın üzerinde Cumhuriyet'in kuruluşuyla yeni bir safhaya geçen rahmetli Menderes ve Özal'la yeniden harlanan uzun demokrasi ve kalkınma yolculuğumuzda nice acılar çekmiş, nice sorunlar göğüslenmiş, nice bedeller ödenmiştir.